Evet, bu yıl duyacağınız en çılgın bilim hikayelerinden biriyle sizi şaşırtmama izin verin. Kara ayaklı gelinciyi biliyor musunuz? Sevimli, minicik ve bir zamanlar vahşi doğada neslinin tükendiği düşünülüyordu. Ama asıl çılgın kısım burası, bilim insanları onu klonladı. Evet, doğru duydunuz. Bir gelinciyi klonladılar. Şimdi bunu biraz açıklayalım. 1980'lerde kara ayaklı gelincikler neredeyse yok olmuştu. Yani, bir daha asla göremeyeceğimiz kadar yok olmuştu. Ama bazı zeki insanlar birkaç tanesini kurtardı. Willa adında dişi bir gelinciğin DNA'sını dondurdular. 2020'de Willa'nın dondurulmuş DNA'sıyla Elizabeth Ann adında bir klon yarattılar. Orijinal DNA toplandıktan onlarca yıl sonra doğmuş. Yaşayan, nefes alan bir gelincik. Peki bu neden önemli? Popülasyon sıkıntıdaydı çünkü hepsi birbirine çok yakındı. Bunun sonuçları, genetik hastalıklar, hayatta kalma şansının azalması. Willa'yı klonlayarak bilim insanları karışıma çok ihtiyaç duyulan genetik çeşitliliği ekledi. Elizabeth Ann sadece bir bilim deneyi değil, tüm türü için bir umut. Klonlama gelincikler için işe yararsa, diğer nesli tükenmekte olan hayvanları kurtarmaya yardımcı olabilir. Kayıp türleri geri getirmeyi hayal edin. Hayvanlara yok olmaya karşı bir savaşma şansı vermeyi hayal edin. Bir dahaki sefere klonlamayı duyduğunuzda sadece bilim kurgu filmlerini düşünmeyin. Elizabeth Ann'ı düşünün. Dünyayı değiştirebilecek küçük bir gelincik. Bilim çılgın ve dürüst olmak gerekirse, sırada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum.